Selamlar, sevgiler. Saatler kaç? 17.16'yı gösteriyor. Müthiş bir hangi gün olduğunu biliyorum tabii ki de. Cumartesi akşamından diyelim artık. Size selamlar gönderiyorum. Hemen uygulamalarımıza kısa bir göz atalım. Stepn uygulamasında yürüyüşümüzü yapıyoruz. Çok fazla değişen bir şey yok. Şurada GST kazancımızı görüyorsunuz. 300 GST'ye günlük dayıyoruz. Hatta birazcık enerjimiz artıyor. Onu da GMT ile yürüyoruz. Şimdi başka söyleyeceğim bir şey var mı? Stepn'i fazla uzatmayalım. Hatta bugünkü videoyu fazla uzatmayalım. GMT'nin fiyatına bakarız. GST'ninkine bakarız ve oradan da bir değerlendirme yaparız. Stepn gördüğünüz gibi kazanmaya devam ediyoruz. Ne kadar enerjimiz var? 2.8. Ne kadar zamandır yürümüşüz? Yarım saat şurada gözüküyor. Tamam. Attık arkaya. Superwalk'a gelelim. Superwalk 5-6 tane sattım. Diğer hesabıma da bakıyorum şimdi. Orada da şu an satılmış olan bildirimlerde 3 tane var. 3-4 tane satıldı yine oradan. 5-6 tane de oradan satıldı. Yani ayakkabı alırız elimizde kalır diye çekincesi olan birkaç arkadaşımız vardı. Elinizde kalmaz. Güzel bir yerden alırsanız güzel bir yerden de satılır. Hani belli olmaz tabii. Fiyatlar düşer, yükselir. Yani buradaki paraları gözden çıkardığınız paralar olması lazım. Ani para lazım olur. Satılmayacağı tutar yani. Ama bir geliyorsun mesela taban 50'deyken bakıyorsun 60'a çıkmış. Bir adam gelmiş zaten 50'den 60'a atıyorum 10 tane ayakkabı varsa geliyor bir tane balina enerjisi için alıyor ayakkabıları. Haydi senin taban fiyatı 60 oluyor. Mesela sen de satılığa koyduysan 50 iken taban sen 55'e koydun. Bakıyorsun satılmış lan bu ne zaman sattı diyorsun. Bir dakika içinde gitmiş mesela. Bazen öyle oluyor. Bazen de bekliyorsun günlerce satılmıyor. Fiyat hatta senin aldığından da aşağı düşüyor. Yani zaten dostlar nasıl yani hemen alayım satayım kar edeyim garanti bir sistem olsa hepimiz zengin olurduk değil mi? Kimimiz yukarıdan alıyor, kimimiz aşağıdan alıyor. Bazen piyasa kötü gidiyor, şartlar kötü gidiyor. Bakacaksın yani duruma göre. Baktın aşağı çok mu indi? Oradan bir tane daha alacağım. Biraz belki onu yukarıdan satarsın falan. Ortalamayı ayarlayacaksın. Ayakkabı alım satım hacim etkinliği vardı. Bilmiyorum ya, bayağı aldık sattık falan. Teklif ederek aldık. Onların da ayrı çekilişleri vardı. Belki bir şey sıralamaya girebiliriz diye düşünüyorum. Tabii ki şeye baktım. Satılan ayakkabılara falan baktığım zaman Legendary satılmış bir tane 100.000 Clay'a. Hacim olarak bizim şeyimiz onu yakalamaz. Ama hadi o birinci olur. İkinci 50.000 olur. Üçüncü 30.000 olur. Biz de aşağılarda sıralamaya girersek belki bir ödül alabiliriz. Tabii sadece ödül almak için değil. Ben zaten alıp satıyorum. Aktif olarak bu özelliği kullanıyorum. Bakıyorum fırsatlara. Bazen çok güzel fırsatlar denk geliyor. Onlardan yakalayabilirseniz satarken %6 komisyon da kesildiğini unutmayın. Yani 100'e satarsan sana 94 geçiyor. %6 eksik geçiyor. Onu da düşünmekte fayda var. Yoksa yanlış yaparsınız. Özellikle büyük rakamlarda o %6 bayağı bir rakam yapıyor. Evet, başka ne var? Superwalk'ta bugün bir video yaptık. Ne yaptık? Telegram'dan gösterelim. Stepn'i tutturalım ya üzerine. Stepn hata verebiliyor. Moonwalk'ine girebiliyor.
Şöyle köşeye tutturalım. Superwalk'ta dostlar mintlemenin tablolarını paylaşmışım. Bunun ayrı videosunu da yaptıydım. Tablolardan anlamadıysanız hatta Twitter'dan da gönderdik bu tabloları. Hangisi kaçıncı genle kaçıncı geni, kaçıncı levelle kaçıncı leveli mintlersen nadirlikleri de var. Maliyetleri ve ihtiyacı duyduğun sweetler burada var. Tamam. Buradan bakabiliriz. Zaman zaman ihtiyacımız oluyor. Tamam. Enerji booster konusunu da bugün yine videosunu yaptık Superwalk'ta. Önemli bir konu. Biraz fazla yatırım yapmak isteyen arkadaşlarımız için enerji booster çok önemli. Zamanı kısaltıyor ve hızlı bir şekilde daha hızlı kazanabiliyorsun. Mesela 50-60 enerjisi olan insanlar var. Daha fazla enerjisi olan insanlar var. Çarptığın zaman 500-600 dakikaya kadar çıkabilir. Yok. 60 enerji olsa yok. 10'la çarpmaya o kadar da değil yani. 100 enerji lazım onun için. 60 enerjisi olsa 60 ile çarp işte ya. 5 ile çarp pardon. 300 dakika yapıyor. Ama o da 5 saat yapıyor. 5 saatlik yürüyemezsin belki ama 2 saatlik yürürsün. 5 saatlik enerjiyi 2 saatte harcıyorsun ve 5 saatte kazanacağını 2 saatte kazanıyorsun. Neyse, videoyu izlediğiniz zaman anlayacaksınız. Güzel bir video. Bana lazım olmaz diye düşünmeyin. İzleyin, öğrenin, aklınızda kalsın. Çünkü nasıl hesaplandığı falan da orada detaylı bir şekilde anlattık. Solana'da şöyle bir tweet atmışız. Walk'un değeri 63'lerdeymiş. Sonra biraz saldı herhalde. Hepsi aşağı düşünce o da biraz gitmiş olabilir. Ayakkabıları sattığımızı, aldığımızı gördüğünüz gibi Telegram'ımdan takip ederseniz birçok şeyin farkına varıyorsunuz. Twitter'a da bakalım açmışken hesaplarımızı. Yine açıklamalarda Twitter linkimiz de var. Ona da bir bakarsanız. İşte yaptığımız videolar atıyoruz. Mesela Solana ile ilgili deli bir kardayız dediğimiz bir görsel. 2023'ün Ekim'i. 28 iken atmışız bak. Daha biz 10'lardan, 15'lerden, 20'lerden almışız. 28'deyken o deli kar ettik demişiz. Ki ondan beri de satmadık. Artık şu yeni rakamdan siz hesaplayın. Daha çok deli kardayız bu sefer de. Walken'ı atmışız. Yürüyüşlerimi atıyorum. Mesela ne bileyim, Stepn'de enerjiyi soran olmuştu. Onu atmışız. Superwalk'ta kuş ne güzel ötüyor ya. Bilmiyorum sesi geliyor mu videoya. Superwalk'un işbirlikleri var. Bir yatta şey yapıyorlar dostlar. Böyle parti yapıyorlar. Keşke Güney Kore'ye yakın bir yer olsa da şöyle basıp gitsek biz de. Oradan birkaç enstantane paylaşırdık. Evet. Güzel. Hadi yatı matı boş ver de şeyler, şu işbirliği yaptığı şey hesaplara falan baktım. Bayağı güzel büyük hesaplar var. Yavaş yavaş Superwalk büyüyor. Biz de onunla beraber büyüyeceğiz. Ayakkabı sattıklarımı aldık. Tabii aldığımı bir bildirim olmadığı için onu gösteremiyorum ama hani abi sen sürekli satıyorsun, çıkıyor musun gibi düşünmeyin. Onun bildirimi geldiği için onu gösteriyorum. Bir o kadar da alıyorum yani. Neyse, tweetimiz de böyleydi. Ne anlatıyorduk biz ya? Etkinlikten metkinlikten bahsediyorduk. Neyse işte. Superwalk'ta da durum böyle. Birçok videosunu yaptık. Birçok videosunu da yapmaya devam edeceğiz. Geç. Başka Walken. Walken'a 1-2 gündür girmedim galiba.
PvP'leri bu sabah biraz yapmaya çalıştım. Sıkılıyorum artık ya. PvP'de kazanç sormuş mesela bir arkadaşımız. Zor dostlar ya. Her şeyi yapıyorsun. Bu sefer şırıngadan, işte içecekten seni yakalıyor. Ben PvP eskiden beri zaten oynamazdım. Sadece görevleri yapmak için rankım düşmesin diye yaptığım şeyler var. O da en basit ligde 10 çilek harcayarak yaptığım görevlerdir. Rankımız düşmüş çünkü füzyon yapmadık herhalde. Bir füzyon yapalım, belki Rainbow eşeklerden düşürürüz. Tek eksiğimiz şu an rank 10 için o. Bir bakalım market fiyatını, ben de merak ediyorum. Şuradan market diyelim. Hem taban fiyatına bir bakalım hem de Rainbow'lara bir bakalım. Bakıyorsunuz bazen yükseliyor, bazen düşüyor. Satış yaparız. 600 taban, 625'e var. Level 6'lar 8'ler çıkmış piyasaya. Level 10'lara bir bakılıp buradan filtrelemeyle 650. Allah Allah, gayet ucuz. Walken değeri tabi biraz son zamanlar birazcık toparladı diye. O attığım Solana tweetindeki fiyatlara bir bakar mısınız? BNB 213. <laughs> Walken'ın değeri bir garip, böyle küçük küçük rakamlar hep. Neyse, şuradan biz şeye bir bakalım. Rainbow hayvancıkları kaç para olmuş? Geçen bu filtreleme çalışmıyordu. Artık çalışıyor. 17.000'e Uncommon var. Leveli kaçmış bunun? 14. 18.000'e. İlk hatırlıyor musunuz 50-60 bin olduklarını? İşte oradan alsan nasıl kurtaracaksın? Bir tane bundan çıkarsa en kötü ihtimalle buralardan, tabi bilmiyorum satış hızı nedir. 17'ye 15'e satsan füzyonun bedeli çok daha azken kar etmiş olursun. Zaten Catletic'e göndermekle falan hiç uğraşmaya gerek yok. Çıkarsa büyük ihtimalle satışa koyarız. Bir tane satsak yeter, bizim bütün zararımızı çıkartır zaten. Evet. Walken'da durum bu dostlar. Dediğim gibi çok aktif değilim şu aralar. Sadece takip ediyorum. Geçen canlı yayını bilmiyorum dinlediniz mi? Ben çok dinleyemedim. Dış gürültülü bir ortamdaydım ama anladığım kadarıyla şöyle önemli bir şey söyledi. Önemli bir geliştirme geliyor dedi. Bütün oyunu etkileyebilecek önemli bir şey. Daha test aşamalarını yapıyoruz falan gibi bir şeyler söyledi. Bakalım, belki bir güncellemeyle güzel bir oyuna renk katılırsa, oynarsak, kazanırsak olabilir. İçeride elemanlarımız da var. Biraz paramız da var. 19.000 miydi bizim paramız? Doğru. 1000 de orada var. 20.000. Bakalım, elemanları 600'e satmak pek içimden gelmiyor. Ama Walken fiyatı da artarsa elimizde Walken'a dönüştürmek de belki faydalı olabilir. Bir bakacağım yani. Şu an açtım daha ve şu anki fikirlerimi söylüyorum. Bir oturup sağlam kafayla bakmam lazım. Evet, yürüyüşlerimiz böyle dedik. Walken öyle dedik. Piyasalarda bakıp bitiriyoruz o zaman. Hey TradingView, hadi bakalım. Sırala bize.
Tam tersi şekilde değişime göre sıraladık. GST'miz 54. Yani 300 GST ne yapıyor? 15 dolardan fazla yapıyor. Hadi küsuratını at. Tamir bedeli say 15 dolar. Güzel. İki hesap 30 dolar. Hala GST bence çok iyi bir yerde. 0.20'lerden 50 küsürlere çıkmış. Daha ne yapsın? Walken 61'lerde, GMT 32'lerde, Clay 27. Tabi dostlar şimdi birazcık düşünce hemen satarsanız panik yapıp zarar edebilirsiniz. Veya daha az kar edebilirsiniz. Biraz şimdi trendi anladınız değil mi? Yukarı doğru gidiyor. Biraz dinleniyor. Sonra yukarı devam. Şu an trend yukarı doğru. O yüzden tabi bu benim fikrim. Yatırım tavsiyesi de değil. Biraz düşünce korkmamak lazım. Ha bir daha da düşerse keşke yukarıdan satsaydım derseniz bunun sonsuz tane olasılığı var. Keşke satmasaydım da diyebilirsin yarın yükselince. Tamam. Bir hareket yapacaksın ve sonucuna katlanacaksın. Ben olsam bu düşüşlerde satmazdım. Veya ne bileyim illa ki satacaksan biraz satarsın. Düzeltmeden sonsuza kadar gitmesini mi bekliyoruz? Düzeltmeler sağlıklıdır, olması gereklidir. Hatta daha da bence biraz daha da düşebilir diye düşünüyorum. Şuraya şöyle bir bakalım. O Grant, Superwalk'un tokeni. Direkt oyun içinde çok aktif olmasa da sonuçta oyunun tokeni ya. Bazı yerlerde kullanılıyor. Bakarsanız ileride daha da aktif olabilir. Ya da ne bileyim oyun daha da popülerleştikçe Grant da belki artabilir. Şu hepsinin düşüşü zamanında bile %7 değer kazanmış. 20'lerde tutundu, güzel. Sui var, Sol var. Solumuz 200'e geldi dostlar. 100 olduğu zaman eli ayağı titriyordu bazı arkadaşlar. Ne abi satsak mı ne yapsak falan, al 200 oldu işte. Siz bilirsiniz, bilmem. Bitcoin 68'lerde. Güzel. Tırıvırı şeyler falan. BNB kaçmış? 600'den biraz düşmüş. 590. O videoda 230'muş. 3x'e yakın yapmış. Tabi BNB diğer şeylere göre az bile yaptı. Ama bence iyi bir yerde. Dolarımız 33'ü birazcık geçmiş. Sterlinimiz de 41'den birazcık aşağı inmiş. Altınımız 2155'lerde. Daha kısa zaman önce 2055'ti. Altında büyük bir talep var. Bugün haberlerde bir yerlerde gösteriyordu. Yetiştiremiyoruz, işte herkes altın istiyor falan diyorlardı. İstanbul borsası bayağı düşmüş, 8800. Yani bayağı dediğim kaç? %1'i 2. Bir şey değil. Uzun vadede yavaş yavaş artacağını düşünüyorum. Borsa hisse falan soran bir arkadaşımız vardı. Ne bileyim ya, şu aralar borsa hani çok kazandırmadığı için çok da cazip gelmiyor. Bakılabilir. Ne bileyim bir videoda değişiklik olur. Sonuçta grafik grafiktir. Haberlerine bakarız. Bir analizini yapabiliriz. İlerleyen zamanlarda yapalım. Evet dostlar, bugün de bir videonun sonuna geldik. Söyleyeceklerimi söyledik. Hesaplardan takip edin. Videolardan. YouTube'da şöyle bir şey yaptım dostlar. Onu da söyleyeyim, bitirelim sonra. Şimdi Nereden göstereyim? Göstermeye gerek yok ya. Şöyle anlatalım. Canlı yayın denemesi hem yapmak için hem de Ramazan'da böyle bazen izleyecek bir şey bulamaz da canlı canlı bir farklı oluyor yani video açıp izlemekten daha farklı oluyor. Canlı yayın açan insanlar olabilir diye. Böyle son bir aydaki videolarımızdan bir gün sürecek kadar bir canlı yayın başlattım. Yarın da mesela 2 ay önceki videolardan başlatabiliriz. Böyle hem yeni kullanıcı gelebilir hem de ben de bazen bakıyorum ve atıyorum bir ay önceki video fiyatlara bakıyorsun bir değişik. O zaman oyundaki bazı dinamikler değişikmiş. Nostalji oluyor. Öyle yayınladım. Video izlemediyseniz mesela kaçırdığınız videolar varsa öyle canlı denk gelirseniz izleyebilirsiniz. Veya hani bazen açarsınız da arka planda çalar ya, öyle de yapabilirsiniz. Böyle dikkatinizi çeken bir şey olursa ha bu neymiş diye de o zaman bakabilirsiniz. Evet, canlı yayın olayı böyle. Tabii ki normal videolarımızda yapmaya devam ediyoruz. Onu bir süre böyle bir döndüreyim diye düşünüyorum. Yani aynı videolar değil. Siz açtıkça farklı videolar karşınıza gelir, eski videolarımız. Evet dostlar, o zaman videoyu bitirelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.